Değerli Erdem Cürgen YouTube takipçileri, hepinize merhabalar. Spor Toto üçüncü hafta tahminleriyle karşınızdayız. Bu hafta artık İtalya ve Almanya liglerinde başlamasıyla Süper Lig'in yanı sıra beş büyük ligin de tamamı başlamış olacak. Sizlerle yine on beş maçı tahminli beraber yapacağız. Süper Lig'de üç tane ertelenen maç var. Allah'tan bunlar listede yer almıyor. Bir önceki programımızda zaten biz e, bu maçların yine iptal edilebileceğini söylemiştik. Evet, bu maçlar arasında tabii ki Fenerbahçe'nin Kocaelispor maçı da iptal edilebilirdi ama Fenerbahçe'nin böyle bir talebi olmadı. Tabii ki Ali Koç yine e, başkanlık seçimiyle alakalı hesaplar yapıyor. Aman dedi, ben bu maçı iptal ettirmeyeyim. Benfica maçları önemli ama Kocaelispor lige yeni çıktı. Daha da tam oturmadı. Bir şekilde ben bu maçı kazanırım. E, Eylül'de kongre var. İki maç eksiğiyle sekiz on puan geriye düşeriz. Allah korusun Gençlerbirliği deplasmanında da bir puan kaybı olursa kongreye on ikiye iki puan falanla gidersin yani. Galatasaray on iki puan, Fenerbahçe iki puan, iki maç eksik. Onu izah etmek zor olur. Ama işte bir maç eksiğiyle beş puan fark. Yani işte iki puan dersin. Galatasaray'ı yendik mi öne geçiyoruz dersin. Bir çözüm yolu bulursun ama e, işte bir Gençler Birliği ile bir puan kaybı falan derse o zaman iş kötü olur. Bir de tabii Benfica'ya elenip on puan fark yersen iki maç eksiğinde olsa orası biraz yangın yeri olur. O yüzden tabii bence yönetim bunu göz önünde bulundurarak Benfica maçlarında riske atarak Kocaelispor maçını oynamayı tercih etti. E, bence Fenerbahçe'nin iptal edilmesi ya da ertelenmesi gereken maç Alanya maçı mıydı, Göztepe maçı mıydı tartışılır kaldı ki Göztepe maçını cumartesi oynadı. E, şimdi Benfica maçı çarşamba, arada bir dört gün var ve e, Benfica maçı İstanbul'da ama Kocaeli maçından sonraki Benfica maçı Portekiz'de ki Portekiz e, Avrupa'nın en batıdaki ülkelerinden bir tanesi. Batı Avrupa. E, haliyle o maç da çarşamba. E, o maça da bir üç gün olacak Kocaeli maçından sonra. E, Pazar, pazartesi, salı bire yolculuk yapmış olacaksınız. Artık Gençlerbirliği maçını da erteletemezsin. Kaldı ki Gençlerbirliği de henüz oturmamışken Fenerbahçe Ankara'da kazanır diye bir hesabın içindedir muhtemelen yönetim. Çünkü artık Gençler Birliği'nde yenmen lazım. Gençlerbirliği iki maçta sıfır puan. Yeni transferleri konuşuluyor. O transferler Fenerbahçe maçına da yetişir muhtemelen. E, bu hafta yetişir mi onu bilmiyorum Gaziantep deplasmanına. O yüzden Fenerbahçe Kocaeli maçı listede var. E, erteleme yok. Fenerbahçe bir şekilde kazanacağına inanıyor. Hemen o zaman tahminlerimize geçelim. Cuma yirmi bir otuz Karagümrük Göztepe maçıyla başlayalım. Karagümrük e, sezona çok da istediği gibi başlangıç yapamadı. İlk haftada gerçi Başakşehir maçı e, ertelenmişti. Göztepe için iki haftada dört puan e, hiç fena bir başlangıç değil ki ben bu Stoilov'la devam ederlerse birazcık daha işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü Stoilov ligin ikinci yarısında kötü bir performans göstermişti Göztepe ile beraber. Ama demek ki bu adam sezon başlarını iyi oynuyor. E, Rize'de üç gollü bir galibiyet. Fenerbahçe karşısında on kişi kalmalarına rağmen puan aldılar. Tamam, bir penaltı kaçtı ama Göztepe'nin de oyun içinde daha üstün olduğunu gördük yani. Fenerbahçe'nin içinde bir tane penaltısı var kaçan.
E, Talisca'nın kötü vurduğu bir free kick var tehlikeli yerden. E, Szymański'nin ortasında En-Nesyri'nin bir kafa vuruşu var. Kaleyi tutmuyor. Fenerbahçe'nin kaleyi tutan tek topu penaltı. E, ama Göztepe'nin tehlikeli şutları var. Göztepe için bence daha iyi bir maçtı. on kişi kalmasına rağmen puan almaları. Belki on bir on bir olsa e, galibiyete de ayrılabilirdi Göztepe. E, ben Karagümrük Göztepe maçında da Göztepe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır ya da iki diyorum. E, bu hafta ben on beşi çok yüksek ihtimal görüyorum bu arada. Yani on beş çok bilen olacaktır. O yüzden dokuz yüz altmış liralık bir kupon yaptık ki biz de on beşe ortak oluruz belki diye. İkinci maçımız Cumartesi yirmi bir otuz Fenerbahçe Kocaelispor. E, Fenerbahçe'deki durumu konuştuk. Zaten Göztepe maçıyla da e, alakalı konuşurken Göztepe'nin daha çok hak ettiğini düşündüğümü söyledim. Maalesef Fenerbahçe'de bu Mourinho işi bir sıkıntı. Kerem transferi konuşuluyor hala. Ya kardeşim yeniden Fenerbahçe ilk fiyata çıktı deniyor almak için. Ya seçim var diye illa Kerem alacağım diye bir şey yok. Ya o paraya inanılmaz yabancı futbolcular bulursun. Nedense bir Kerem de Kerem, Kerem de Kerem. Adamlar altı dakika kala oyuna koydular. Fener'e transfer olursa bize karşı oynamasın diye. Fenerbahçe hala ilk teklifi vermeyi düşünüyorsa yani hakikaten her şeyi hak ediyor şu an. Trabzon kalecisi Uğurcan. Yine yüksek bir teklif yapılmış. yirmi beş milyon eurolar falan konuşuluyor. Bonservis için sadece. Ya bu paraları veriyorsan git Galatasaray bu, bunu maliyeti Ederson'u alıyor ya. Daha daha az maliyeti Ederson'u alıyor. Sen Uğurcan'ı alıyorsun. Kusura bakma da nasıl geçeceksin ya? Sadece yerli diye Uğurcan alacaksın. Sadece yerli diye Kerem Aktürkoğlu alacaksın. Ne yapacaksın? Var işte yerli futbolcun var da kullanabiliyor musun? O da soru işareti. Yani Mert Müldür yerli. Ya İrfan Can Kahveci yerli. İrfan Can'ı kullanamıyorsun. İrfan Can gibi oyuncun var, kullanamıyorsun. E, defansta işte Yusuf Akçiçek var. Neyse lig maçlarında kullanıyor en azından Yusuf'u. Var işte yerli futbolcun var yeteri kadar. Sen yerliyi ne kadar kullanıyorsun? O problem. Kerem Aktürkoğlu da gelip o da Cengiz gibi olursa ne olacak? Onu da bilmiyorum. Yani çok herkes böyle sanki Kerem gelince sihirli dokunuşla Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak falan zannediyor. Zaten Benfica maçlarında oynatamıyorsun. Yani Fenerbahçe'nin önceliği Şampiyonlar Ligi olmalı zaten. Yani Şampiyonlar Ligi'ne Benfica'yı elemeye odaklanması lazım Fenerbahçe'nin. E onun da listeleri verildi bildiğim kadarıyla. Şu saatten sonra bir transfer yapsan yazamıyorsun. Herhalde Nene geldi e, Leipzig'ten. E, Nene'yi de yazamıyorsun zaten. Kerem'i de yazamayacaksın. Yani böyle anormal Fenerbahçe bir illa bir kazık yiyecek yani. Ya Kerem'den ya Uğurcan'dan bir kazık yeme peşinde. Bakalım yani hangisinden yiyecek de rahatlayacak, onu da ben de merak ediyorum. Kocaelispor'a karşı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Kocaelispor aslında Trabzon maçında da kötü değildi. E, geçen hafta da kötü değildi. on kişi kaldılar. on kişi kalmasalardı ben puan alacaklarını düşünüyordum hakikaten ama on kişi ve ligin yeni takımı olmak, daha kadrosunu oturtamamış olmak hakikaten e, birinci Lig'le Süper Lig arasındaki e, fark makas gitgide artıyor. O yüzden birinci Lig'den Süper Lig'e çıkan takımlar için ilk haftalar gerçekten zor. Bir kere en başta yabancı sınırıyla alakalı bir sorun var. Yani sen beş yabancı ile oynarken bir anda on on bir yabancı ile oynayacaksın. E, yabancıların kalitesi de farklı. Bir anda bir yedi sekiz tane bir kere yabancı oyuncu alıyorsun. Yerli oyuncularını değiştiriyorsun. Kaliteyi yükseltmen lazım. Belki de alt ligdeki oyunculardan iki üç tanesi kalıyor elinde. Gerçi Bodrum Futbol Kulübü mesela buna tersten örnekti. Onlar birazcık daha alt ligdeki oyuncuları da harmanlayarak oynadılar. Gerçi küme düştüler ama bence iyi bir mücadele ettiler. Diğer takımlar genelde tam tersini tercih ediyor. O yüzden Kocaeli'nin Fenerbahçe deplasmanında puan almasını çok zor görüyorum. Banko bir diyorum. Gaziantep Futbol Kulübü Gençlerbirliği ligde iki maç sonunda puan alamayan iki takım ve e, ligin ilk yollar ayrılan teknik direktörü diyelim. Kovulan demeyelim hadi. İsmet Taşdemir oldu. Yani Gaziantep Futbol Kulübü geçen sene de uçmuyordu. Ondan önceki sezon da uçmuyordu. Yani çok da böyle başarılı olmayan bir takım varken ortada e, İsmet Taşdemir'i göreve getirdiler ve sadece iki maç mıydı bu adamın kredisi? Yani iki maç. Bir tanesi de Galatasaray maçı yani. Galatasaray'a karşı ne bekliyordunuz? Galibiyet mi bekliyordunuz da? E, bir Galatasaray, bir Konya deplasmanı mağlubiyeti sonucu adamı gönderiyorsunuz. Tamam ikisi de üç sıfır ama e, yani ne bekliyordunuz yani? Burak Yılmaz sesleri var gördüğüm kadarıyla. E, böyle giderse ikinci de şot olacak herhalde. E, ben Hüseyin Eroğlu'nun birazcık daha şans bulacağını düşünüyorum Gençler Birliği'nde. Teknik direktör değişikliği olacak. Burak Yılmaz göreve gelecek diyorlar. E, Gaziantep sahasında kaybetmez diye düşünüyorum. Yeni teknik direktörün de etkisiyle bir ya da sıfır diyorum bu karşılaşma için. Kayserispor Galatasaray'ı ağırlıyor. Kayserispor geçen hafta Başakşehir deplasmanında puan almayı başardı. Bence başarılı bir netice. E, ilk hafta biliyorsunuz Beşiktaş maçı ertelenmişti. O yüzden ilk hafta görememiştik. Onlar da ilk iç saha maçlarını yapmış olacaklar Galatasaray'a karşı. E, Galatasaraylı taraftarlar da bilet fiyatlarından muzdarip. Bilet fiyatları bir miktar yüksek tutulmuş. Kayseri için de iyi bir şans. Yani Galatasaray gibi bir takım getirmişken onlar da olabildiğince bilet fiyatını yüksek tutup para kazanmaya çalışıyorlar. Herkes bir şekilde bu ekonomiden faydalanmaya gayret ediyor. Galatasaray lige çok da bir rahat başladı. İki tane üç sıfırlık galibiyet. Biri Gaziantep deplasmanı, biri iç sahada Karagümrük'e karşı. Karagümrük maçı daha da farklı olabilirdi. Bir rakip on kişi kaldı, geriye düştü vesaire. Ben Galatasaray'ın Kayseri deplasmanında da takılmayacağını düşünüyorum. Kazanacak. Kayseri deplasmanları Galatasaray için zaman zaman zor geçiyor. Son sezonlara baktığımızda gene puan kaybettiği deplasmanlardan bir tanesi Kayseri. İlk hafta puan kaybetmişti hatta iki sezon önce. Ki transfer tahtası kapalı bir Kayseri takımıydı. Galatasaray şu an hani rüzgarı doldurdu ve diğer takımlardan farklı olarak Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan, Samsun'dan, Başakşehir'den Avrupa için ön eleme oynamıyor işte. Direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Avrupa maçları yok kafanda. Şimdi Fenerbahçe dört tane Avrupa maçı oynuyor. Sezonun başında Galatasaray'dan farklı olarak. Sen iki Feyenoord, iki Benfica maçı oynuyorsun lig maçlarının arasında. Hemen takıldın işte. Lige bir başlangıç bile yapamadın hala. Daha ligde galibiyetin yok. E Galatasaray Kayseri'yi yenerse üçte üç yapacak. O yüzden işte Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmek de önemli. Galatasaray'ın Kayseri'de kazanacağını düşünüyorum. Banko iki. Trabzon Antalya'yı ağırlıyor. Trabzon geçen hafta Kasımpaşa'da kazandı. Zor da olsa kazandı. Ve onlar da uzun bir süre sonra herhalde şampiyonluk sezonundan sonra herhalde ikide iki başladılar. altı puan. İyi bir başlangıç. Güçlü bir oyun yok ama Antalya'da iyi başladı. Onlar da ilk hafta da kazandılar. Geçen hafta da Gençlerbirliği'ni yendiler. E, güzel bir goldü. Gollü bir galibiyetti. İki takım da deplasmanda tek gollü galibiyetler aldı. İki takım da aslında çok iyi gözükmese de altışar puanlı iki takım karşı karşıya geliyor. Ben Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Banko bir diyorum. Onlar da iyi bir hava yakaladılar. üç haftada dokuz yaparlarsa onlar için de iyi bir başlangıç olmuş olacak. E, Süper Lig'de haftanın son maçı Eyüpspor'la Alanyaspor arasında bence tahmin etmenin zor olduğu bir karşılaşma. Ne Eyüpspor'u ne Alanyaspor'u net bir şekilde tartıya koyamıyorum açıkçası. E, Eyüpspor'daki Selçuk Şahin'in de Birazcık sallantıda olduğunu düşünüyorum koltuğunun. Yani İsmet Taşdemir'den sonra bir Şota olabilir Kasımpaşa'da. Bir de tabii Kasımpaşa'nın bu hafta maçı olmaması Şota için avantaj. E, tabii bir de Eyüp'te bu hafta bir mağlubiyet gelirse Selçuk Şahin'in tahtı bence sallantıda. Gerçekten tahmin etmenin zor olduğu bir maç. Ben bu maçı kapattım. bir sıfır iki demek istiyorum. Eyüpspor, Alanyaspor maçına ve geçiyoruz Avrupa Liglerine. Levante Barcelona ile karşı karşıya geliyor. Son şampiyonun deplasmanda kazanacağını düşünüyorum. Banko iki. Real Oviedo, Real Madrid. Real Madrid nedense ilk maçını bu akşam yapacak. Yani daha sezonun ilk maçını oynamadı ama e, ligin yeni takım karşısında zorlanmayacağını düşünüyorum deplasmanda da olsa. Banko iki diyorum. Juventus Parma'yı ağırlıyor. Juventus'un da Parma karşısında kazanacağını düşünüyorum. Banko bir. Bayern Münih Leipzig. Onlar da Cuma akşamı sezonun ilk maçına karşı karşıya gelecekler. Ya Bayern Münih aslında ligin ilk maçına böyle sürprize meyilli olabiliyor. Leipzig de hakikaten belki de son dört beş sezon en başarısız sezonunu geçirdi ve önümüzdeki sezon Avrupa Kupalarında da yok. E onlar da bir takımda bir kabuk değişikliğine gittiler. Yeni transferler yaptılar. Yani hani aslında e, şimdi dört tane banko maç vermiş olacağım bu maçla beraber. Barcelona, Real Madrid, Juventus ve Bayern Münih. Hatta Paris Saint-Germain Angers maçı. Buna da banko bir diyeceğim. Bayern Münih Leipzig'e de banko bir diyeceğim. Yani arka arkaya beş tane banko maç gözüküyor burada. Levante, Real Madrid, Juventus, Bayern Münih, Paris Saint-Germain. Bence bu beş maçın arasında en riskli olanı Bayern Münih, Leipzig. Yani sizin bütçeniz varsa buraya bir yanına sıfır iki ekleyebilirsiniz. Çünkü hani bu beş maç arasında bence sürprize en yatkın maç Bayern Münih, Leipzig. Ben bu beşine de banko dedim favorilerden yana. Ama dediğim gibi sürprize en meyilli maç olarak da Bayern Münih Leipzig maçını görüyorum. Yine de banko bir diyorum. Daha fazla kupon bedeli artmasın diye bankoları banko yazdık. Diğerlerinin yanına birazcık maç yazarak on beşe gitmeye gayret ediyoruz. Paris Saint-Germain Angers maçına az önce söyledim. Banko bir diyorum. İlk hafta Paris Saint-Germain bir şekilde Nantes deplasmanında kazanmayı başardı. İyi ve kaliteli ayakları var. Geri dönüşleri yapabiliyorlar. Son dakikalarda da olsa golü bulabiliyorlar. Herkesin sahip olmak isteyeceği bir takım yani. Lille Monaco, Monaco maçları için tahmin yapmak zor. İlk hafta onlar üç bir kazandılar ama gene de İşte zaafları var. Kolay gol yiyorlar. Lille maçı da üç üç bitti. Orada da Berke ilk maçını oynadı. Ayağının tozuyla üç gol yedi. iki sıfır öne geçtiler. iki iki oldu. üç iki öne geçtiler. üç üç oldu. Ama Lille'in sahasında Monaco'ya kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Berke'nin de artık jet lag'ı atlatarak daha iyi bir maç oynayacağını düşünüyorum. bir ya da sıfır demek istiyorum Lille Monaco maçına. West Ham Chelsea. Chelsea ilk haftanın hayal kırıklıklarından oldu. Crystal Palace'a karşı galip gelemediler. Pozisyon üretmekte de çok zorlandılar. Oysa Kulüpler Dünya Kupası'nda çok iyi bir görüntü çizmişlerdi. Demek ki belki de o turnuva çok yordu Chelsea. Yine de West Ham'a kaybetmeyeceklerdir. sıfır ya da iki diyorum. West Ham ilk hafta ligin yeni takımı Sunderland'e kaybederken bayağı kötü bir görüntü verdi. Manchester City Tottenham maçı için haftanın maçı diyebiliriz. İlk haftanın maçında Arsenal Manchester United deplasmanda yendi. İkinci haftanın maçı Manchester City Tottenham. Üçüncü haftada da Liverpool Arsenal maçı var. Hakikaten İngiltere Premier Lig sert maçlarla başlıyor. Fikstürün başına yerleştiriyorlar. Yani bizim gibi seçmece işte yok bir tane beşinci haftaya koyalım, bir tane yedinci haftaya koyalım, bir tane on beşinci haftaya koyalım değil. Artık ne kime ne denk gelirse yani hakikaten şansa dayalı. Ee, Manchester City Wolverhampton deplasmanında dört golle kazanırken bana göre fabrika ayarlarına dönüş sinyalleri verdi. O İngiltere Ligi'ni son sekiz on yıldır domine eden Manchester City bu sene gene olacak bir yıllık aradan sonra. Tottenham da tabii geçen sezon Çok kötü bir performans sergiledi. Yani ligde düşen takımları çıkarttığınız zaman sondan bir ya da ikinciydi. Manchester United'da Tottenham için çok kötü sezonlardı. Tottenham Avrupa Ligi'ni kazanması sayesinde gene Şampiyonlar Ligi oynayacak. Manchester United Avrupa'da yok. Onlar da ilk hafta Burnley karşısında üç sıfır kazandılar. Onlar da bir hani altı büyükten biri olduklarını gösterdiler diyelim İngiltere'de. Onlar da geçen sezon Manchester City'yi Etihad'da yenmeyi başarmışlardı ki City'nin ligden kopuş maçlarından biri olmuştu o maç. Ondan sonra toparlanamamışlardı. üç bir, dört bir öyle bir galibiyetti. Ama ben mevcut durumda Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum. Banko bir. Haftanın son maçı Fulham Manchester United. İlk hafta Brighton deplasmanından puan alan Fulham ve sahasında Arsenal'e kaybeden Manchester United mücadelesinde beraberlik hariç iki sonucu aldım. İki sonuçta bir galip çıkacaktır diye düşünüyorum ve e, bu takımlardan bir tanesi ligdeki ilk galibiyetini alacaktır. Bu maçın tahminim de bir ya da iki diyorum. Böylece on beş maçı tamamlamış olduk. dokuz yüz altmış liralık bir kupon yaptık. Bu hafta on beş çok istiyoruz. Bakalım neler olacak. Maçları hızlıca tekrar edelim. Karagümrük Göztepe sıfır ya da iki, Fenerbahçe Kocaelispor Banko bir, Gaziantep Gençlerbirliği bir ya da sıfır, Kayseri Galatasaray Banko iki, Trabzonspor Antalyaspor Banko bir, Eyüpspor Alanyaspor bir sıfır iki kapalı, Levante Barcelona Banko iki, Real Oviedo Real Madrid Banko iki, Juventus Parma Banko bir, Bayern Münih Leipzig Banko bir, Paris Saint-Germain Angers Banko bir, Lille Monaco bir ya da sıfır, West Ham Chelsea sıfır ya da iki, Manchester City Tottenham Banko bir, Fulham Manchester United bir ya da iki. Toplam kupon tutarı dokuz yüz altmış T L diyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşelim.